Sinek kuşu ve kuşlarla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle buyurmaktadır. Onlar üstlerinde dizi dizi kanat açıp kapayarak uçan kuşları görmüyorlar mı? Onlar Rahman olan Allah'tan başkası boşlukta tutmuyor. Şüphesiz O her şeyi hakkıyla görendir. Mülk Suresi 19. ayette böyle buyurmaktadır. Sinek kuşunun en belirgin özelliği hızlı kanat çırpması ve çok hızlı hareket etmesi ve üstün manevra kabiliyetidir. Sinek kuşu saniyede 50-80 defa kanat çırpabilir. Peki sinek kuşu bu kadar enerjiyi nereden bulmaktadır? Sinek kuşunun yaratılışında tempolu yaşam biçimine uygun bir tasarım vardır. Allah-u Teala bu kusursuz tasarımı yaratmıştır. Böylece Allah'ın üstün yaratılışının delillerini görmekteyiz. Allah sinek kuşuna nektarı alabilmeleri için muhteşem bir beslenme yolu öğretmiştir. Onun gagasını, dilini nektarı alabilmek için yaratmıştır. Böylece sinek kuşu istediği zaman gidip enerjiyi alabilmesi için, kanat çırpmasını kullanabilmesi için gidip çiçekten istediği kadar enerji alabilmektedir. Böylece sinek kuşu ihtiyaç duyduğu yakıtı çok kısa sürede alabilir ve böylece enerjilerini karşılarlar.